Bir stüdyo yayınımıza daha karşınızdayız. Türkiye Cumhuriyeti ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkiler her zaman tartışıla gelen bir konu olmuştur ve hiçbir zaman üzerinde uzlaşılabilen bir fikre hiçbir taraf ulaşamamıştır sonuç olarak ve Amerika ile ilişkilerin sıcak tutulmasını düşünenler ve bu fikre her zaman karşı çıkanlar sürekli karşı karşıya geldi ve zaman içinde de her iki tarafı da haklı çıkaracak olaylar da yaşanmadı değil. En son yakın tarihte hepimizin hatırladığı 1 Mart tezkeresi, ardından yaşanan Süleymaniye çuval olayı hepimizin hala hafızalarında yer ediyor ve bu son yaşanan olaylar ilişkilerin çok uzun bir süre soğuk gitmesine neden oldu ve karşılıklı olarak tarafların ağzında acı bir tat bıraktı diyebiliriz. Elbette son dönemde bu yaşananlar Türk halkının Amerika'ya olan güvensizliğinin artmasına da neden oldu. Kamuoyunda açıkça da dile getirilir oldu bu güvensizlik ve her gün yaşanan yeni bir olay anti-Amerikan tavrında gelişmesine, büyümesine neden oldu. Küçük küçük olaylar da olsa, örneğin Amerika'nın kayıp silahlarının terör örgütünün elinde çıkması ve güvenlik güçlerimize karşı kullanıldığının anlaşılması bile bu tatsızlığın artmasına neden oldu. Karşılıklı yapılan açıklamalarda bu soğuk dönemde her iki ülkenin yaptığı açıklamalarda her iki ülkenin tarihten gelen dostluğu ve aslında stratejik ortaklığın önemine gereğinden fazla vurgu yapılması da bu soğukluğun aslında bir belirtisiydi diyebiliriz. Meclisten geçen sınır ötesi harekatta elbette Amerika, Türkiye, Irak üçgeninin öne çıkmasına neden oldu ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın 5 Kasım'da yaptığı Amerika ziyareti de bir başka önemli adımdı ve terör örgütüne karşı işbirliğinin güçlendiğini, anlık istihbarat gibi Irak'ın hava sahasının kullanılması gibi konuların gündeme geldiğini ve ilişkilerin biraz daha yumuşamaya başladığını biliyoruz. Bunu bir yeni dönem olarak mı adlandıracağız? Son olarak Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün Amerika ziyareti ve PKK'nın ortak düşman olarak adlandırılması ve stratejik ortaklığa yeni bir vurgu yapılması da elbette gündemin üst sıralarında yer alıyor. Şimdi bu konuyu stüdyomuzda bulunan konuklarımızla konuşacağız. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Sayın Murat Mercan, Meclis Dışişleri Komisyonu Başkanı aynı zamanda stüdyomuzda. Milliyetçi Hareket Partisi'nden İstanbul Milletvekili Sayın Mithat MELEN stüdyomuzda ve Demokratik Toplum Partisi'nden Siirt Milletvekili Osman Özçelik stüdyomuzda ve konuşacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Genel Başkan Yardımcısı Sayın Onur Öymen stüdyomuzda olacaktı. Kendisine de bir davet ilettik ve bu davet kabul edildi. Ancak elinde olmayan sebeplerle yayınımıza biraz gecikmeli katılacağını bize bildirdi. Bunu da belirtmiş olalım ve sohbetimize başlayalım. Öncelikle Sayın Mercan, sizden başlayalım sohbetimize. İsterseniz 2 ay geriye dönelim.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Amerika ziyaretiyle başlayalım. Bunu yeni bir dönem olarak adlandırıyor muyuz ya da siz nasıl adlandırıyorsunuz? Bakış açınızı öğrenelim.
Şimdi tabii Türk-Amerikan ilişkilerinin tarihi bir seyri var. 1950'lerde Marshall Planı ile başlayan, özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra NATO'nun kurulmasıyla Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri ile stratejik işbirlikleri ta o zamana kadar dayanmaktadır. Bu işbirliği zaman içinde gelişerek ve kimi zaman da inişli çıkışlı bir yol izleyerek devam etmiştir. Ben o açıdan baktığımız zaman son 2 aydaki gelişmeleri bu genel trendin, ana trendin bir devamı olarak görüyorum. Ama kısa tarihimize baktığımız zaman, yani 2 ay öncesi, 5 Kasım öncesi Türk-Amerikan ilişkilerinin o inişli periyoduna baktığımız zaman da tabii ki o inişin bir çıkışa, bir daha pozitif, daha olumlu bir ivmeye yöneldiğini söylemek lazım. Ama büyük resme bakıp uzun tarihli, uzun vadeli baktığımız zaman ben doğal bir gelişim olarak görüyorum diyebilirim. Tabii şöyle bir önemli bir fark daha oldu. Onu da belki söylemekte fayda var. Şimdiye kadar Türk-Amerikan ilişkilerinde inişli çıkışlı dönemin az olmasının önemli nedenlerinden bir tanesi gerek Amerika'nın gerek Türkiye'nin bölgedeki ve dünyadaki çıkarlarının birbirleriyle örtüşüyor olmasıydı. Son dönemde özellikle Amerika'nın Irak'ı işgalinden sonra Amerika'nın belki kısa vadeli çıkarlarıyla Türkiye'nin bölge üzerindeki beklentileri, bölgeyle ilgili düşünceleri ve Türkiye'nin kendi çıkarları arasında bir çelişme, bir çatışma oldu gibi bir dönem oldu. Fakat son zamanlarda özellikle Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin ve başkanın açıklamaları bu dönemin artık kapandığını gayet rahatlıkla göstermektedir. Bunu söyleyebiliriz.
Efendim Sayın Mithat MELEN, size de aynı soruyu yöneltmek istiyorum. Amerika ile olan ilişkilerimizde bu Irak harekatı ve Irak'ın işgali çerçevesinden bakarsanız Türkiye'nin bu kadar yakın bir komşusuna yapılan bir müdahale, Türkiye'den istenen destek, zamanında yeterince alınamadığı düşünülen destek, onun ardından da hemen gelen tezkere, karşılıklı yeniden ilişkilerin kurulması, Başbakan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ziyareti. Bu konuyu siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Amerika'nın hem Türkiye'ye hem Türkiye'ye karşıt gruplara mavi boncuk dağıttığını düşünüyor musunuz?
Şimdi efendim, Gerçekten dünyada bir tane süper güç görünüyor ve gelecek 25 yılda hatta asimetrik bir güç görünüyor. O da Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi bu Amerika Birleşik Devletleri de son dönemde komşumuz olmuş. Şu veya bu şekilde. Onun için o olayı çok fazla heyecanlanmadan, çok fazla böyle ortada gürültü etmeden, çünkü benim dikkatimi çekiyor. Özellikle 11 Eylül 2001 tarihine kadar Türkiye'de büyük bir anti-Amerikanizm rüzgarı esmiyordu. Eskiden esiyordu. Ondan sonra Amerika Birleşik Devletleri yönetimlerinin de yaptığı hatalarla bu gerçekten arttı. Ama daha akılcı bakmamız gerekiyorsa Amerika Birleşik Devletleri önce komşumuz olmuş. Ama bir taraftan da bu bölgede önemli bir stratejik ortağı olması gereken Türkiye. Yine işin bir başka ilginç yönü, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerimiz hep tarihe de baktığınız zaman hep bak askeri açıdan daha fazla. Mesela ekonomik açıdan çok fazla ilişkimiz yok. Amerika Birleşik Devletleri ile 2,5-3 milyar dolarlık bir dış ticaret hacmimiz var. Yani dünyanın en büyük ekonomisiyle bu kadar zayıf bir ilişki içindeyiz. Ki Türkiye'de çok büyük birçok insan Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyor. Şimdi bütün bunları düşünürseniz sadece bölgede değil, dünyada Amerika Birleşik Devletleri ile bir takım tarafa mavi boncuk vermesi de göz önüne alınarak, çünkü büyük bir ülke, büyük politikalar uygulamak ve büyük politikalar gerçekleştirmek zorunda. Biz de ona karşı karşı politikalarımızı geliştirmek zorundayız. Biz bunu biraz hamasi olarak yürütüyoruz çok. Yani benim dikkatimi çekiyor. Amerika'nın aleyhinde atmak çok şey gibi böyle bir sportif bir hale gelmiş. Herkes Amerika'nın aleyhinde. İyi güzel de yani siz ne yapıyorsunuz bunun için ve şimdiye kadar Amerika ile ilişkinizi hangi bilimsel baza oturtmuşsunuz? Mavi boncuk, herkese mavi boncuk verecek. Ama son iki ziyarette ben hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın hem Başbakan'ın ziyaretlerini Türkiye Cumhuriyeti adına önemsiyorum bir kere. Yani büyük bir güçle ilişkileriniz olması lazım. O ilişkide eksik taraflar olabilir, yanlışlar olabilir. Mesela bu son ziyarette de hiç muhalefetten kimse yok. Bu ziyaretler yalnız yapılıyor. Parlamentoya izahat verilmiyor. Halbuki bu işin aslı Türkiye Büyük Millet Meclisi. Büyük Millet Meclisi'ne bilgi vermek gerekiyor. Tabii devletin sırları var ama bu işler yapılırken hakikaten Büyük Millet Meclisi'ni haberdar etmek lazım. Ama yine bu gezide de bir tek benim dikkatimi çeken bir enerji koridoru sözü var. Yani biraz ekonomiye girme var. Çünkü Türkiye bu bölgenin en önemli enerji tüketicilerinden biri ve dolayısıyla oyun kurucu olabilecek tek ülke gibi. Yani 8 tane komşumuz var. Biz fazla alıyoruz. Amerika'da bir oyun kurucu enerjide, çünkü enerji satın alıyor fazla miktarda. Zaten bu dengeler de biraz dünyada enerji üzerine odaklanmış dengeler. İşte bu imkanı ve enerji güvenliği konusundaki o koridorların açılması ilk defa gündeme geldi. Ya bunu ben çok önemle karşılıyorum. Ve 3 tane önemli sözü var Amerikan başkanının. Bir, bu Avrupa Birliği'ne yakınlaşmak konusu onda bize mesaj vermiyor, Avrupa'ya mesaj veriyor. İkincisi özellikle bu ekonomik alanda ilişkiler ve üçüncüsü de tabii yani başta PKK olmak üzere Amerika'ya, Türkiye'nin düşmanı, Amerika'nın İran düşmanıdır diyor. Şimdi bu mesajlar Amerika Birleşik Devletleri'nin de bu bölgede nereye geldiğini göstermek.